Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere vadeli işlemler bölümünde pozisyon açmayı göstereceğim ve açtığımız pozisyonun detaylarını inceleyeceğiz. Ama öncelikle Binance bir güncelleme yaptı dostlar. Artık Binance Futures ve birkaç tane daha şey Türkçe dili desteklemiyor ve ekstra olarak buralara girmek için kimlik doğrulamanızın orta düzey doğrulama ve üstünde olması gerekiyor arkadaşlar. Bunları tamamladıktan sonra ayarlar kısmına gelin. Dilinizi İngilizce yapın. Artık Futures kısmı açılacaktır arkadaşlar. Eğer bunları yaptıysanız artık videomuza geçelim dostlar. Vadeli işlemler kısmında işlem yapabilmek için öncelikle buraya kullanılabilir bakiye eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Cüzdan bölümünü daha önce tanıtmıştım. Ee, cüzdan bölümüne gelip Futures'a geldiğinizde burada hangi varlıklarınız var, hangileri yok bunları görebiliyorsunuz asset kısmından. Detaylı anlatımını zaten anlatmıştım. Tekrar değinmeye gerek yok buraya. Cüzdan bölümüne geldim. Şuradaki transfer sekmesine basıp spot cüzdanımdan vadeli işlemlere bir miktar bakiye aktaralım. Mesela on dolarlık bir aktarım yapayım arkadaşlar. Artık kullanılabilir bakiyem geldi buraya. on dolarla işlem yapabilirim. E, biz burada minimum ne kadar miktarda işlem yapabiliyoruz? Şimdi detaylı olarak bunu göstereyim size. Buradan emir tiplerimizi seçebiliyoruz. Ben daha önce bunları detaylı olarak anlatmadığım için sadece limit ve market emrini kullanacağım bu videoda. Limit emrinin zaten kullanımı çok basit dostlar. Buraya almak istediğimiz miktarı belirliyoruz. Yani fiyatı belirliyoruz daha doğrusu. otuz bin dolardan diyelim ki ben sıfır nokta sıfır sıfır bir B T C'lik işlem yapmak istiyorum. Bakın sıfır nokta sıfır sıfır birden daha düşük bir rakam giremiyorum arkadaşlar. Ya da U S D T kısmına gelelim. Bakın buraya on dolar yazalım. Kaldıraçın hiçbir alakası yok şu anda. on dolar yazdım. Bastığımda bana hata verecektir. Ya da bir dolar yazayım arkadaşlar. Bastığımda bana hata verecektir. Bu hatanın sebebi minimum emir tutarını karşılamıyor olmasından kaynaklı. Şöyle bakalım hemen. Şuradaki üç noktaya tıkladığınızda Trading Rules yazıyor. Yani alsat kuralı yazıyor arkadaşlar. Burası vadeli işlemler için geçerli. Şuraya tıkladığımızda U S D margin ve coin margin kısmını görebilirsiniz. Burada hangi parite ne kadarlık minimum alım tutarı destekliyor, her şeyi burada paylaşmışlar arkadaşlar. B T C U S D T paritesinde işlem yapabilmek için minimum sıfır nokta sıfır sıfır bir B T C'ye ihtiyacımız varmış. Geri geldiğimde bakın fiyatı burada biz otuz bin dolar olarak belirlemiştik. otuz bin dolarlık sıfır nokta sıfır sıfır bir B T C otuz dolara denk gelecektir. Burada sıfır nokta sıfır sıfır bir yazdığımda bakın işlem yapabiliyorum. Ya da U S D T kısmına geldiğimizde ben buraya bir değer girdiğimde yaklaşık B T C değerini burada bana gösteriyor. Buraya ben eğer otuz dolar yazarsam gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır sıfır bir B T C'ye denk gelecektir. Çünkü fiyat otuz bin dolar.
Eğer ki biz bunu yirmi dokuz dolara ya da bir kuruş bile azaltırsak onayladığımda hata verecektir. Burada hata mesajında diyor ki minimum otuz dolarlık işlem yapman gerekiyor diyor. Bu da yaklaşık sıfır nokta sıfır sıfır bir B T C'ye denk gelmesi gerekiyormuş. Bu tamamen sizin burada belirlediğiniz fiyatla alakalı arkadaşlar. Ben buraya beş bin dolarlık bir fiyat girersem bu sefer de sadece beş dolarla buradan işlem yapabilirim. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır sıfır bir oldu. Onayladığımda artık pozisyonumu açabiliyorum. Tabi bunun bir sent bile altına düştüğünde pozisyon açmama yine izin vermeyecektir. Umarım mantığını güzelce anlatabilmişimdir sizlere arkadaşlar. Şu anda Bitcoin'in fiyatı kırk yedi bin dolar civarlarında. Yani, e, ortalama kaldıraçsız ben burada işlem yapmak istiyorsam, bakın bir x alalım kaldıracı. Yani ben kaldıraç kullanmadan burada long ve short işlemler yapmak istiyorsam elli dolara yakın bakiye kullanmam gerekiyor. elli bin doları açtıktan sonra da elli altmış dolar artık ne kadar aşarsa o kadar miktarda bakiye kullanmanız gerekiyor. Yani sadece kaldıraç kullanmadan burada işlem yapacaksanız şu anda elli dolarlık bakiye ihtiyacınız var. Tabii ki bu sizin belirlediğiniz fiyata bağlı. Ee, mesela ben on bin dolara düşmesini beklersem gidip on dolarla da burada işlem yapabilirim arkadaşlar. Mantığını bu şekilde kavrayabilirsiniz. Az önce kaldıraçsız işlem yapmak için ne kadar bakiye ihtiyacımız var onu gösterdim sizlere. Arkadaşlar şimdi kaldıraç üzerinden bunu gösterelim. Kaldıracı aktif ettiğimizde mesela en ufak olarak iki x kaldıraç yaptığımızda artık bizim karşımıza, yani bizi ilgilendiren iki tane kısım çıkacak. Biri max kısmı, biri de cost kısmı arkadaşlar. Max bu vadeli işlemler bölümünde açabileceğimiz maksimum pozisyon miktarını belirliyor. Bakın U S D T'ye tıklarsanız U S D T değerini gösterir bize. on dolarlık bakiye iki x kaldıraçta yirmi dolara denk geliyormuş. B T C pozisyon kısmından bakarsanız da on dolarlık bakiye ile iki x kaldıraçla tabii ki şu fiyattan bu kadarlık büyüklükte pozisyon açabiliyormuşum. sıfır nokta sıfır sıfır iki B T C'lik pozisyon açabiliyormuşum arkadaşlar. Kaldıracı arttırdığımda, şöyle rastgele arttırdığımda tabii ki burada açabileceğim maksimum pozisyon büyüklüğü artacaktır. Yine eski haline geri alalım iki x'e. Açabileceğim maksimum pozisyon büyüklüğünü arttırmak için ikinci olarak yapabileceğim şey buraya ekstra bakiye eklemek. Mesela bir on dolarlık bakiye daha eklersem buraya arkadaşlar artık, e, sıfır nokta sıfır sıfır iki yerine bunun iki katı olan sıfır nokta sıfır sıfır dört olmuş oldu. Çünkü iki katı bakiye, yani elimdeki kadar bakiye ekledim. Elimdeki kadar da açabileceğim pozisyon miktarı arttı. Şimdi bu bakiyeyi buradan geri çekelim. Buradan geri çektiğimizde de yani bu parayı ister buradan geri çekebilirsiniz ya da ister kaybedebilirsiniz. Kaybettiğinizde, e, buradaki açabileceğiniz maksimum pozisyon büyüklüğü de değişecektir. Cost miktarı bir pozisyonu açabilmek için gerekli olan marj miktarı oluyor arkadaşlar. Yani bunun Türkçesi elinizde şuradaki, e, bir pozisyonu açmak istediğinizde şurada yazan miktar kadar bakiye olması gerekiyor elinizde. Şunu mesela yapalım otuz bin dolar.
iki x kaldıraçla otuz bin dolardan işlem yapmaya kalktığımda bakın e, burada hiçbir pozisyon gözükmüyor. Yani maksimum sıfır B T C'lik işlem yapabiliyorum. Bu bölümde işlem yapabilmek için minimum sıfır nokta sıfır sıfır bir B T C'lik pozisyon açmam gerekiyor. Ama burada gördüğünüz gibi maksimum pozisyon miktarım sıfır nokta sıfır sıfır birden küçük. Yani işlem açamam arkadaşlar. Şu çubuğu sona kadar kaydırsam da burada herhangi bir değer yazmayacaktır. Kendimiz yazarsak da işlem yapmaya çalıştığımda hata verecektir. Gördüğünüz gibi hata verdi. Diyor ki hemen cost miktarı çıktı. Burada bir fiyat yazdığımda. Senin bu pozisyonu açman için on beş dolara ihtiyacın var diyor. Ya kaldıracını arttıracaksın ya da ekstra beş dolarlık bakiye ekleyeceksin. U S D T kısmına basarsanız burada kafanız karışabilir birazcık. Çünkü şöyle arkadaşlar bakın ben de burada yirmi dolarlık bakiye gözüküyor. E, B T C kısmında pozisyon açmak için hiçbir bakiye gözükmezken U S D T kısmında yirmi dolarlık bakiye gözüküyor. Tabii ben buraya yirmi dolar yazsam da onayladığımda herhangi bir pozisyon aç, e, açılmayacaktır. Zaten burada diyor minimum otuz dolara ihtiyacım var. E, şurada da sıfır nokta sıfır sıfır bire denk gelmediğini görebilirsiniz. Kaldıracı biraz daha arttıralım arkadaşlar. Mesela on üç x yapalım. Bu sefer yaptığımda gördüğünüz gibi, e, şöyle tıklayalım. Artık, e, burada maksimum açabileceğim pozisyon büyüklüğü gözüküyor. sıfır nokta sıfır sıfır dört şeklinde. Şimdi buraya yüz yirmi dokuz dolar yazdığımda arkadaşlar bakın burada ne kadar gözüküyor? sıfır nokta sıfır sıfır dört B T C. Ama ben bu pozisyonu açtığımda kaldıraçtan dolayı ödeyeceğim miktar dokuz nokta yirmi dört dolar. Bakın ben pozisyonu açtığımda ne olacak bakalım. Kullanılabilir bakiyem on dolardayken sıfır nokta yetmiş altı sente düştü. Ekstra herhangi bir pozisyonda açamıyorum ama. Gördüğünüz gibi çünkü burada B T C paritesi üzerinden açabileceğim hiçbir şey yok. Şurada gözükmüyor maksimum açabileceğim miktar. Aşağı geldiğimde Open Order kısmında bu gösterdiğim emir, yani az önce verdiğim emir gözükmekte. Bu emrim gerçekleştikten sonra artık pozisyon kısmında gözükecek. Şu kısma tıkladığınızda da açık emirler, e, buradan yine açık emirleri görebiliyorsunuz ya da iptal de edebilirsiniz isterseniz buradan. E, Order History kısmından da şey yapabilirsiniz. Emir geçmişlerinize bakabilirsiniz. Buradan iptal ettikleriniz ya da şöyle filled yazar gerçekleşenlerde gerçekleşen emirlerinizi görebilirsiniz arkadaşlar. Trade History kısmında alım satım geçmişleriniz gözüküyor. Yani gerçekleşen emirlerinizi görebiliyorsunuz. Aldığınız ve sattıklarınız. E, borrowing, repay bunlar borç almakla ilgili şeyler. Burası borç almak, burası geri ödemek. E, şurası da faizle alakalı arkadaşlar. Transaction History'de yaptığınız tüm hareketleri burada görebiliyorsunuz. Buraya bakiye transfer etmek, çekmek vesaire her şeyi buradan görebiliyorsunuz. Ödediğiniz komisyon ücretlerini de buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi geri gelelim. Bakın burada kullanılabilir bakiyem kalmadı ve kaldıracı değiştirmeden hiçbir pozisyon açamıyorum arkadaşlar. Geldim buraya Open Order dedim. Şimdi bu emri iptal ettikten sonra artık şurayı bir yenileyelim.
Bakiyem gördüğünüz gibi on dolar olarak geri geldi. Yani buradan anlayacağınız gibi siz bir emir verdiğinizde emriniz gerçekleşse de gerçekleşmese de kullanılabilir bakiyenizden düşüyor arkadaşlar. Umarım sizlere güzel bir anlatım yapabilmişimdir bu kısmı. Şimdi şuradaki şey kısmına bakalım arkadaşlar. Ee, sıfır nokta sıfır sıfır bir yapalım şunu. Ee, şunu da otuz bin dolar yapalım. Confirm Buy kısmını, yani şurada bilgilendirme kısmına bakalım. Bu kısmı ayarlardan açıp kapayabiliyorsunuz. Ben size tavsiye olarak kesinlikle bunu açık bırakmanızı tavsiye ederim. Şuradaki ayarlar kısmına basalım. Preference girelim. Ee, şurada Order Confirmation yazıyor arkadaşlar. Tıkladığınızda e, burada hepsinin işaretli olduğuna dikkat edin. Bunlar işaretli olsun yani. Bunlar önemli şeyler. Şimdi ne işe yaradığını göstereyim size. Tekrardan e, şuraya değerimizi girelim. Buy'a tıkladığımda bana bilgilendirme ekranı çıkıyor. Diyor ki burada B T C U S D T paritesinden işlem yapıyorsun. Almak istediğin fiyat otuz bin dolar ve şu kadar miktarda almaya çalışıyorsun. Mark Price dediği Binance borsasında bu coin'in şu anki fiyatını gösteriyor bana. kırk yedi bin dört yüz otuz altı dolarmış. Burası anlık olarak değişir arkadaşlar. Şuradaki likidasyon fiyatı da sen otuz bin dolardan böyle bir pozisyon açtığında yirmi bin dolara düşerse likidasyona uğrayacaksın demek. Bunun hesaplamasını size ayrıntılı olarak göstereceğim zaten ileride. Hesap makinesi kullanımı bölümünde anlatacağım bunu. Şuradaki bölümde pek önemli bir şey değil arkadaşlar. yirmi bin dolara düştüğünde likide olacağız ya. yirmi bin dolara düşmesi için yirmi yedi bin dolarlık fiyat hareketi gerekiyormuş aşağı yönlü. Yani bunu buradan gösteriyor. Cost kısmı da dediğim gibi bu pozisyonu açabilmem için benim iki nokta otuz bir dolara ihtiyacım varmış. Onu da şuradan görebiliriz. Yine bu emri verdiğimde şuradaki bakiyemden iki nokta otuz bir dolar azalacaktır gördüğünüz gibi. Şimdi beraber canlı işlem açalım arkadaşlar. Pozisyonun, e, özelliklerinden bahsedeyim sizlere. Ben kaldıracı şimdi yüz yirmi beş x'e alıyorum arkadaşlar. Bu kaldıraç tamamen sizle alakalı. İstediğiniz seviyeye çekebilirsiniz. Market emrinden hemen işlemimizi açalım. En düşük miktarda sıfır nokta sıfır sıfır bir B T C'lik. Long dediğimde arkadaşlar marketten işlem yaptığım için şu fiyattan anlık olarak alacaktır. Şimdi bu pozisyonun detaylarına bakalım. Bakın şurada Unrealized P N L yazıyor arkadaşlar. Bu gerçekleşmemiş P N L anlamına geliyor. Pozisyonu kapatırsak eğer şu anda eksi sıfır nokta sıfır iki dolarlık bir zararımız varmış. Kapattığımda bu zararı kabullenmiş olurum. Yani benim toplam on dolarlık bakiyem vardı burada. bir dolar zararla pozisyonu kapatırsam dokuz dolara düşer arkadaşlar vadeli işlemler cüzdanımdaki bakiyem. E, bir dolar karla kapatırsam da total bakiyem on bir dolara çıkar.
Burada size kısmı var arkadaşlar. Bu size kısmı büyüklüğümüzü temsil ediyor. Biz pozisyonu açmak için ne kadar büyüklük kullanmıştık? sıfır nokta sıfır sıfır bir B T C. Onun için burada sıfır nokta sıfır sıfır bir yazıyor. Eğer ki siz buradan U S D T'yi seçerseniz büyüklüğünüz U S D T cinsinden gözükür arkadaşlar. Yani benim açtığım pozisyonun büyüklüğü kırk sekiz dolarmış arkadaşlar. Ama ben bu pozisyonu açmak için sıfır nokta otuz dokuz dolarlık bir ödeme yapmışım. Bu da kaldıraç sayesinde. Buradaki kaldıracı ben buradan değiştirebilirim. yüz yirmi beş x'ten mesela elli x'e çekeyim arkadaşlar. elli x'e çektiğimde bakın sıfır nokta doksan yediye çıktı. Ya da daha da düşürebilirim. yirmi beş x'e çekeyim. Bakın bir nokta doksan dörde çıktı. Ben bunu arttırdıkça ne oluyor arkadaşlar? Bakın burada bir nokta doksan dört dolar benim ana bakiyemden düşmüş oldu. Kaldıracı arttırayım buradan. yüz yirmi beş x'e çekeyim. dokuz nokta elli sekiz dolara çıktı kullanılabilir bakiyem. Yani ekstra yeni pozisyon açmak için işime yarayacak bu. Tabii ki daha fazla pozisyon açtığınızda, şu anda ben çapraz marjin üzerinden anlatıyorum anlatımımı. E, likidasyon fiyatınızda değişme olacaktır dostlar. Ben kaldıracı değiştirdiğimde yeni bir pozisyon açmazsam arkadaşlar hiçbir şekilde likidasyon fiyatım bundan etkilenmeyecektir. Bakın otuz sekiz bin beş yüz elli yedi yazıyor şu anda ve kaldıracım yirmi altı x'teymiş. Ben bunu yüz yirmi beş x'e çektiğimde yine otuz sekiz bin beş yüz elli yedi yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine kaldıracım yüz yirmi beş x'te. Kaldıraç mevzusuna daha fazla detaylı girmeyeyim. Zaten bunun anlatımını bir önceki videomda ayrıntılı olarak yapmıştım. Burada entry price yazıyor arkadaşlar. Bu benim giriş fiyatım. Yani ben bu pozisyonu açmak için bu fiyattan alım yapmışım. Hemen şunu B T C'ye çevireyim. E, şurayı daha iyi görelim. Bu fiyattan bu kadarlık alım yapmışım arkadaşlar. Eğer ben limit emri vermiş olsaydım şu şekilde. Şuraya yazalım otuz bin dolar sıfır nokta sıfır sıfır bir şeklinde. Bu sefer de, e, bu emrim gerçekleşseydi buradaki entry price'ım otuz bin dolar olacaktı. Büyüklüğüm de şurada yazdığım büyüklük sıfır nokta sıfır sıfır bir olacaktı arkadaşlar. Bu entry price'ın üstüne çıktığı sürece şuradaki gösterge fiyatı ben kârda olacağım. Altına indiği sürece de zararda olacağım arkadaşlar. Zaten likidasyon fiyatının anlamını biliyorsunuzdur. Likide demek arkadaşlar. Bu fiyata ulaştığında, şu anki pozisyonunuz bu fiyata ulaştığında, yani şuradaki gösterge fiyatı bu fiyata geldiğinde tüm varlığımı kaybedeceğim anlamına geliyor. Tabii ki bunun hesaplaması ayrı bir şekilde hesaplanıyor ve burada yazdığı değerle birebir doğru değil arkadaşlar. Buradaki değerler tahmini, yani otuz sekiz bin beş yüz kırk yedi dolara geldiğinizde likide olacağınızı söylüyor burada. Ama otuz sekiz bin beş yüz kırk yedi değil de muhtemelen otuz dokuz bin ya da otuz sekiz bin yedi yüz dolar civarlarında likide olma ihtimaliniz mevcut. Eğer ki siz buraya ekstra bakiye eklerseniz, bakın otuz sekiz bin beş yüz kırk yedi dolarda şu anda ben buraya bir bakiye ekleyeyim iki dolarlık. Likidasyon fiyatınız değişecektir. Yani fazla bakiye eklediğim için likidasyon fiyatım bakın daha da uzaklaştı. Yani riskim azaldı arkadaşlar. Şöyle yapalım. E, birazcık daha bakiye ekleyelim. Mesela beş dolar daha bakiye ekleyelim.
Geldiğimde bakın likidasyon fiyatım gitgide uzaklaşıyor. Yani riskim azalıyor gördüğünüz gibi. Bir elli dolarlık bakiye ekleyelim. Bu sefer de likidasyon fiyatım hesaplanmadı gördüğünüz gibi. Bu likidasyon fiyatının hesaplanmaması bir hata değil arkadaşlar. Riskim çok düşük olduğu için burada bir likidasyon fiyatı hesaplanmıyor. Yani ben bu pozisyonu sonsuza kadar açık bırakırsam, komisyon ücretleri beni çok fazla zarara uğratmazsa hiçbir zaman likidasyona uğramayacağım demek. Eğer ki siz vadeli işlemler cüzdanınızdan bakiye çekerseniz, mesela şu anda altmış altı dolar var. Ben buradan altmış doları çekersem arkadaşlar likidasyon seviyeniz artacaktır. Bakın ben buraya ekleme mi yaptım? Aynen, ekleme yaptım yanlışlıkla. yüz yirmi dolar çekelim. Evet, şu anda çektim. Bakın likidasyon seviyem kırk bir bin beş yüz elli dokuz dolara çıktı. Yani, e, gösterge fiyatı kırk bir bin beş yüz elli dokuza düştüğünde ben likidasyona uğrayacağım. Risk oranım da gördüğünüz gibi iki nokta yetmiş sekize çıkmış oldu. Burada mark price var. Arkadaşlar mark price bir de last price diye iki tane olgu var. Bakın şu unrealized P N L'ye tıkladığınızda karşınıza çıkacaktır bu da zaten. E, bu ne demek? Sizin P N L'niz gösterge fiyatı üzerinden mi hesaplansın yoksa son fiyat üzerinden mi hesaplansın? Piyasa fiyatı üzerinden mi hesaplansın? Bunu seçiyorsunuz. Gösterge fiyatı şu anlama geliyor kabaca arkadaşlar. Binance borsası manipülasyonu engellemek için diğer borsaların fiyat ortalamasını alıyor. Ve bunu bize gösterge fiyatı olarak sunuyor arkadaşlar. Last price ise arkadaşlar hemen tekrardan bakalım. Şurada last price yazıyor. Bu da Binance'in kendi içinde bulunan fiyat hareketleri. Yani şöyle düşünün. Sizin vadeli işlemlerde bir pozisyonunuz var. Bakın, e, şu anda açtığımız pozisyon kırk bir bin beş yüz elli dokuz dolara likidasyona uğrayacak düşerse eğer. Şuradaki fiyat kırk bir bin beş yüz elli dokuz dolara düşerse likidasyona uğrayacağız demek. Şu altta gördüğünüz mark price zaten tıkladığınızda yazıyor. Yani gösterge fiyatı şu alttaki rakam. Şurada gördüğünüz hareketse arkadaşlar last price, yani vadeli işlemler piyasasının, Binance'deki vadeli işlemler piyasasının fiyat hareketi oluyor. Son fiyat diye buna diyoruz arkadaşlar. Şimdi olayı size şöyle anlatayım. yüz milyon doları olan bir adam Binance'e yatırımını yaptı ve vadeli işlemler kısmına geldi. Burada short pozisyon açtığında arkadaşlar fiyatı çok büyük şekilde aşağı çekebilir. Yani kırk sekiz bin dolar şu anda ve, e, fiyat kırk bir bin doların altına inebilir ve ben bu adam yüzünden likidasyona uğrayabilirim. Şimdi last price üzerinden ben işlem yaparsam, e, bu adam Binance piyasasında Bitcoin'in değerini düşürdüğü için ben likidasyona uğrayacağım arkadaşlar. Ama eğer ki ben gösterge fiyatı üzerinden işlem yapsaydım Bu adam sadece Binance borsasında işlem yaptığı için diğer borsalar, e, bu fiyat hareketinden etkilenmeyecekti. Yani onlarda fiyat kırk sekiz bin dolarken Binance'te fiyat kırk bin, kırk bir bin doların altına inmiş olacaktı. Gösterge fiyatını kullansaydım eğer likidasyona uğramayacaktım yani anlayacağımız. Bu işin mantığı bu şekilde çalışıyor. Yani her borsada fiyatlar bundan dolayı farklı arkadaşlar. Çok fazla fiyat hareketi olmasına arbitrajcılar izin vermiyor dostlar. Mesela düşünün, burada Bitcoin kırk bir bin dolar, F T X borsasında da elli bin dolar diyelim. O zaman ne olacak? Binance borsasından kırk bir bin dolardan Bitcoin'i alacaklar ve gidip F T X borsasında bunu satacaklar arkadaşlar. Bu olaya arbitraj deniyor ve arbitraj yüzünden, yani arbitraj olayından dolayı borsalar arası fiyat farkı çok fazla olmuyor. Olduğunda da işte bu arbitrajcılar bunları yakalamaya çalışıyorlar. Bu şekilde kazanç da sağlayabilirsiniz. Burada anlatmadığım kısım stop, profit ve loss oldu arkadaşlar. Kârı zararı, kârı al zararı durdur ve, e, stop limit emri var burada. Bunun detaylı kullanımını da şeyde göstereyim. Limit emirlerini falan anlatırken gösteririm arkadaşlar. Şimdi bunu anlatırsam kafanız karışabilir. Ekstra olarak burada bahsetmediğim son bir şey kaldı. R O E kısmı. R O E sizin ana varlığınızın yüzdelik oranda karını ve zararını gösteriyor arkadaşlar. O da şu anlama geliyor. Benim burada ana varlığım şu. Gördüğünüz margin kısmı. otuz dokuz sentim yüzde iki nokta yüzde üç nokta kardaymış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Eğer ki burası yüzde yüz olursa şuradaki kazancım da sıfır nokta otuz dokuz sent olmuş olacak. Tamamen bununla alakalı bir şey. Eğer ki burası yüzde yüz olursa, e, otuz dokuz sent zararda olacağım. Bunu kırk üzerinden hesaplarsak yüzde iki yüz olursa, burası eksi yüzde iki yüz olursa seksen sent zararda olacağım arkadaşlar. Ana mantığı bu. Yine buradan close position kısmından pozisyonunuzu kapatabilirsiniz. Umarım güzel bir anlatım olmuştur sizler için. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.